Acemiliğinin kurbanı oldu. Muğla'nın Fethiye ilçesinde düzenlenen deve güreşleri kazayla başladı.
Arkadaşlar, teknik hata oldu. Herhangi bir sorun yok.
Okul inşaatı yararına yapılan etkinlikte Karaçulha Belediye Başkanı Yusuf Çaylı katılımcıları selamlamak istedi. Yarışmaya katılan develerden birine bindi. Ancak devenin kalkarken yaptığı ani harekete hazırlıksız yakalandı. Takla atarak kum zemine düştü. Çevredekilerin yardımıyla ayağa kalkabilen Çaylı'ya alandaki sağlık ekipleri müdahale etti. Kazanın şokunu atlatan AK Partili belediye başkanı mikrofonu alıp yaşananları yorumladı.
Deveye binmek var, ata binmek var. Ama geçmiş yıllarda Başbakanımız da ata bindi düştü. Biz bunların izinden gelen bir Karaçulha bir belediye başkanıyız.
Belediye başkanı moral bozukluğunu eşiyle alanda davul zurna eşliğinde oynayarak üzerinden attı.